Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, 30 Mart 5 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, yılın önemli, hareketli bir haftasındayız. Dolunayla beraber bir ay tutulması meydana gelecek. Bunun yanı sıra gezegenlerin burç değişimleri var. Özellikle sizi etkileyen gezegeniniz Merkür bu hafta ayın 31'inde Koç burcuna geçecek. Balık burcundan ayrılıp Koç burcuna geçecek. Sizin 11. evinizde ilerlemeye başlayacak 15 Nisan'a kadar. Sizin adınıza olumlu iletişim gücünüzün oldukça yükselebileceğini söyleyebilirim. Özellikle sosyal konularda biraz daha aktif hale gelebilirsiniz. Arkadaşlarla irtibatınız, ilişkileriniz artabilir. İş veya özel amaçlı bazı seyahatler gündeme gelebilir. Burada özellikle parasal konularda, yani çalışmalarınızdan gelecek olan parasal konularda, maddi konularda da bazı anlaşmalar, sözleşmeler yapmanız, yani iş hayatıyla bağlantılı konular da gündeme gelebilir. Merkür'ün Jüpiter ve Satürn'le yapacağı olumlu açılar bu tarz anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar için de sizi destekliyor. Bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Güneş-Jüpiter arasında oluşacak üçgen açı da genel olarak çok verimli ve şanslı. Dolayısıyla haftanın şansını biraz daha arttırıyor. Sevgili ikizler, sizin adınıza da oldukça verimli olacağını söyleyebilirim. Evet, enerji gezegenimiz Mars ayın 31'inde Boğa burcuna geçecek ve 12 Mayıs'a kadar Boğa burcunda kalacak. Sizin 12. ev alanınızda olacağı için Mars'a burada zaman zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz fiziksel olarak enerji düşüklüğü söz konusu olabilir. Sağlığınızı biraz burada zaman zaman Mars zorlayabilir. Burada özellikle bedensel olarak bağışıklığınızı güçlendirmeniz, diyetinize, sporunuza, dinlenmenize biraz özen göstermeniz daha doğru olabilir. Evet, ayın 4'ünde Ay Terazi burcunda dolunay fazına ulaşmış olacak. Oldukça güçlü enerjiler var bu dolunayda. Çünkü Uranüs'ün, Plüton'un kare açısı etkili. Bunun yanı sıra Güneş-Jüpiter üçgen açısı da devam ediyor. 5. evinizde olacak, yani şans evinizde olacak. Sizin adınıza çok şanslı, hızlı gelişmeler olabilir. Bazı umutlarınıza, hayallerinize kavuşabilirsiniz. Aşk hayatınız, yaratıcılıkla ilgili kavramlar, yeteneklerinizi gösterebileceğiniz alanlar veya çocuklarla ilgili konularda bu dolunay ve ay tutulması yaşamınıza önemli etkiler getirebilir sevgili ikizler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz